Herkese selam, Serdar Başkan ben. Arkadaşlar bu videoda kağıtla ilgili acayip bilimsel şeyleri test edeceğiz. Test edeceğimiz ilk şey mutlaka birçoğunuz görmüşsünüzdür. Hemen bir izleyelim. Videoyu gördünüz. Bir tane A dört var. Şöyle göstereyim. Bu A dördü şu şekilde yaklaşık otuz kırk santimetrelik bir cetvelin üzerine bu şekilde koyuyorlar. Sonra üzerine bir top bırakıyorlar. Cetvel düşmüyor. Şimdi bir de kağıtsız deneyeceğim. Cetvel aynı şekilde buradan dışarıda bırakıyorum. Cetvel fizana gitti. Çalışıyor. Tekrar denemek istiyorum bunu. Bu arada bu otuz santimetrelik bir cetvel. Bu sıradan bir A dört kağıdı. Kırtasiyeden aldım. Bu da altmış gram ağırlığında eski ağa gitmiş ağa kalmış bir tenis topu. Çok eski görünmeyebilir ama gerçekten bayağı bayatlamış. Tenis toplarının taze olması çok önemli bu arada. Ee, tekrar deneyelim şimdi. Buraya koyuyoruz. Şöyle yarısına koyayım mesela, tamam mı? on beş santimetre. Bakın bıraktığımızda bayağı dengede duruyor. Kağıdı buraya koyuyoruz. Bakacağız bu şekilde olacak mı? Kağıdı bırakınca bile düşüyor zaten. Çok acayip gerçekten. Evet, bu sefer bunu bırakmayacağım. Atacağım bakalım. Ona dayanacak mı? Şöyle yapalım. Yarısından biraz fazlası burada. Masanın dışında. <laughs> Tutturamadı. Ya cetvel sarsıldığı için düştü. Yoksa böyle fliming diye takla atarak fırlamadı. Evet, bu bile yaklaşık üç yüz gram ağırlığında. Tenis topu altmış gramda, tenis topundan dört beş kat daha ağır. Hatta altı kat daha ağır. Şimdi dışarıda on santimetre bıraktım. Kağıt burada duruyor. Ve bakalım tartabilecek mi üç yüz gramlık bilyeyi. Bilyeyi. Ağırlık arttıkça bu trik yavaş yavaş saçmalamaya başlıyor. Çünkü neden? Şimdi anlatacağım. Evet arkadaşlar, bu trik gerçekten çalışıyor. Son derecede bilimsel bir açıklaması var. Yani gayet bilimsel bir açıklaması var. Şimdi cetveli buraya koydunuz. Normalde bunu buraya koyarsanız ne olur? Denge bozulur, düşer. Kağıdı buraya koydunuz. Normalde de burada denge bozulur, düşer. Çünkü kağıt aslında o kadar ağır bir şey değil. Dengeleyecek kadar ağır bir şey değil buradaki topun ağırlığını. Ama şöyle bir şey oluyor.
Siz şimdi bunu buraya koydunuz. Topu hop diye buraya koyduğunuzda şöyle bir şey oluyor. Kağıt yukarı doğru hareket etmek istiyor. Yukarı doğru hareket etmek istiyor ama bu sırada yukarı doğru hareket ederken yanlardan hava molekülleri yeterince hızlı buraya dolamıyor ve altında düşük basınçlı bir alan oluşuyor. Atmosfer basıncı da hop diye düşük basınçlı alanın üzerine bindiği için kağıt yukarı kalkamıyor ama bu çok kısa sürüyor. Bunu daha yavaş yaparsanız, yani hava moleküllerinin kağıdın altına girmesine izin verirseniz düşüyor. Bu tamamen bununla alakalı bir durum aslında. Basınçla alakalı. Ama elbette bunun bir sınırı var. Kullandığınız kağıdın kalınlığı ve yüzey alanıyla yarattığı oradaki vakum etkisi sınırlı. Eğer daha ağır bir şey atarsanız o sınırı aşıyorsunuz ve hop bu sefer kağıt da uçuyor. Bu hikayeyi daha basit anlatmanın bir yolu daha var. Burada elimde bir bant var. Gayet yapışkan bir bant. Şöyle göstereyim. Bunu böyle hafifçe yapıştırıp yavaşça kaldırdığınızda bakın gayet kalkıyor. Sallasanız da düşmüyor. Ama bakın şimdi bunu tekrar aşağı indirdim. Yüzeye yapıştı. Yüzeye yapıştı derken yüzeyle temas ediyor kağıdın yüzeyinin büyük bir bölümü. Hızlıca çekerseniz bu sefer kağıt yukarı gelmiyor. Bakın bant yırtılıyor. Görüyorsunuz bant buraya yapıştı. Hızlıca çekersem bant ayrılıyor. Bir daha çekelim. Aynı şekilde yukarı gelmiyor. Daha fazla yapıştırıyorum. Yine gelmiyor. Daha fazla yine gelmiyor. Camlara yapıştırdığımız basit vantuzları düşünün. Onlar da aynı mantıkla çalışır. Onu bastırırsınız. Esnek olduğu için içindeki hava dışarı çıkar ve içindeki basınç düşer. Dışarıdaki atmosfer basıncına göre düşer ve atmosfer onu yapıştırdığınız yere doğru kuvvetlice ittirir. Eğer kenarından bir boşluk yaratmazsanız da o vantuz orada asılı kalır. Aynı şekilde burada da oluyor. Şöyle yavaşça yaparsam göreceğiz. Şimdi bakın bandı şuraya yapıştırdık. Çektiğimizde nasıl yapıştığını görebilirsiniz. Önce bir ufak yapışıyor. Daha sonra kendini bırakıyor. Bu da tıpkı az önceki hikayede olduğu gibi, az önce cetvelle ve topla yaptığımızda olduğu gibi hava moleküllerinin buradaki boşluğa hızlıca dolamamasıyla alakalı. Şimdi test edeceğim şey imkansız kağıt denen bir olay. Birkaç video görelim bununla ilgili.
Gördünüz yani nedir tam olarak imkansız olan ben bilmedim ama şey oluyor herhalde. Kağıdı güzel bir şekilde kesip katlıyorlar ve sonra şey yaptığınızda sanki kağıt kesilmemiş de nasıl olmuş oluyor. Tamam neyse. Şimdi şuradan bir on beş santimetre işaretleyeyim. <laughs> İyi ki kullandım cetvel gerçekten, yoksa yamuk kesecektim. Tamam, kaç santimetre oldu? yirmi iki. on beş. on beş. Yani evet, kağıdı bir iki kulağından ve ortasından kestik. Hadi buradan. Ve bunu şimdi çevirmemiz gerekiyor. Şu şekilde alıyoruz. Ve bu şekilde ne şekilde çeviriyoruz? Ha, bu şekilde mi çeviriyoruz? Ne şekilde çeviriyoruz? Böyle mi? Ama bu sefer bir şey olmuyor. Ha, yok. Ne oldu ki şu anda? Bir de böyle düzlememiz gerekiyor sanırım. Tamam. Bu mu? Böyle miydi? Böyle değildi sanki ya. Ne var ki bunda? Ha, şöyle bir şey oluyor. Burada bu var. E burası nerede? Buradaysa, yani bu buradaysa burası. Ben anlamadım arkadaşlar ama hikaye bu. Bunun nesi imkansız? Paper trick ben gerçekten çözebilmiş değilim. Bir şeyleri yanlış mı yaptım diye bakıyorum. Yo, bir şeyleri yanlış da yapmamışız. Vallahi burada ne olduğunu bilen varsa lütfen yorumlara yazsın ya. Bu nedir burada imkansız olan tam olarak? Son bir kez bakacağım abi. Son bir kez, son bir kez. İmkansız falan değil ya. Ben çok daha imkansız şeyler gördüm ve yaptım burada. Bu gayet normal bir trik. Aynen böyle yapıyorsunuz. Burası kapanıyor. E ama böyle nasıl oluyor? Evet arkadaşlar, ben kağıt hilesi diye buna derim. Bakın burada bir kağıt var. Bildiğimiz A dört. Şu şekilde katlayıp yaklaştırıyoruz. Ne oldu? Yandı. E yanar normal. Kağıt bu. Kolayca tutuşuyor. Fahrenheit dört yüz altmış bir. Kitapları yakıyorlardı. O kitapların yandığı ısı. Fahrenheit. Siz onu şeye çevirin. C'ye çevirin. Ama şimdi bir trik yapacağım. Bu kağıt yanmayacak. Aynı şekilde kağıt Gördüğünüz gibi tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum ama yanmıyor. Niye yanmıyor? Çünkü içinde bu şişe var arkadaşlar. İçi su dolu. Su dolu olmasa da olurdu ama ben sağlamcı olduğum için içine su doldurdum. Siz bunu bu şekilde koyduğunuzda ve ateşe tuttuğunuzda sanki aslında cam şişeyi yakmaya çalışıyormuşsunuz gibi oluyor. Mumdan gelen bütün ısı, yani kağıdı yakması gereken aslında bütün ısı şişe tarafından emiliyor, absorbe ediliyor ve kağıt bu yüzden yanmıyor. İçinde su olan bir şey gibi düşünün. Bir naylon poşet gibi. İçinde su olan bir naylon poşeti de bunun üzerine tutarsanız naylon poşet erimez. Hatta bu yöntemle plastik şişede su bile kaynatabilirsiniz. Ve içilmese bile böyle güzel olur. Kampta banyo falan yapılabilir. O şeyi görmüşsünüzdür zaten hayatta kalma programlarında. Gerçekten inanılmaz, yanmıyor. Ne zamandır pürmüzlemiyorduk <laughs> arkadaşlar. Bir de bunu da denemek istiyorum. Ne zamandır aslında şey de çekmiyorum. Deney videosu da çekmiyorum. Hep böyle kendime, ne zamandır kendim böyle bir şeyler yapmaya, böyle baltadır, <laughs> çekiçtir, o tür şeylere adadım. Deney yapalım ya. Evet, gördüğünüz gibi pürmüzle de yanmıyor. Pürmüzün bunu saniyesinde yakması lazım. Evet, kararıyor ama yanmıyor. Dediğim gibi şişe yandı. Çünkü orası boş. Orada şişe yok. Bakın, şişe olmayan yer hemen yandı. Ama şişe olan yer yanmıyor. Geçmiş videoların birinde şey yapmıştık. Bir e, plastik bardağın bir kısmına su doldurmuştuk. Kalan su olmayan yerinden tutuşturmuştuk. Su olan yere kadar yanmıştı ve gerisi yanmamıştı. Tıpkı onun gibi bir şey aslında. Su ve şişe kağıdın yanmasına neden olan ısıyı tuttuğu için, ısıyı soğurdu, emdiği için kağıt yanmıyor. Bakın şuralar şişe, buralarda yoktu. Buralar yandı. Buralarda vardı. Sadece is oldu ya da biraz karardı. Arkadaşlar bir kağıdın yediden fazla kez katlanamayacağını duymuşsunuzdur. Aslında katlanıyor. Mythbusters'ın bir bölümünde böyle çok büyük bir kağıdı yediden fazla kere katlamışlardı. Hatta böyle e, hidrolik pres kanallarından birinde de bir kağıdı yediden fazla kez katladılar. En son kağıt patladı falan. Şimdi denenmiş şeyleri tekrar denemeyeyim ama normal şartlarda siz bu kağıdı max yedi kere katlayabiliyorsunuz. yediden sonra zaten yani e, katlanmış halinin genişliğiyle kağıdın kalın, kalınlığı, kalınlığı hemen hemen aynı e, boyuta geldiği için, aynı ebada geldiği için yani bir küpünüz oluyor elinizde. Bir küpü de katlayamazsınız değil mi? Yani bir dikdörtgen falan olması lazım katlamanız için. Bu şekilde katlanmıyor. Ve bu inanılmaz katlama mantığından yola çıkarak kağıttan açacak yapabiliyorsunuz. Değil mi? Evet. Şimdi kağıdı bir kez katlıyorsunuz. Sonra bir kez daha katlıyorsunuz. Burada katlama tekniği çok önemli. Sonra bir daha katlıyorsunuz. Kaç oldu? Saymadım değil mi? Bir kez daha katladınız. Burada bir sürü kat kağıt oldu. Bir kez daha katladınız. Tamam mı? Bunu da böyle bir kez daha katladınız mı? Elinizde gayet sert. Gerçekten şu yüzeyi inanılmaz sert oldu.
Bunu da buraya koydunuz mu? Bakın lütfen, soda önceden açık değildi. Kabarcıklarından anlayabilirsiniz zaten. İşe yarar mı? Yarar. Yanınızda çakmağınız yoksa, ki herkesin yanında olmayabiliyor. Çakmak yok, açacak yok. Masanın kenarına vurmak istemiyorsunuz. Belki gecenin bir yarısı ev ahalisini uyandırmak istemiyorsunuz. Böyle bir kağıt katlayıp, ama bayağı bir katlayıp bunu yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, az önce de dediğimiz gibi siz şimdi bir kağıdı katlamaya başladığınızda üstel olarak kat sayısı ve kağıdın kalınlığı artıyor. Şöyle göstereyim. Burada gerçekten neredeyse bir tahta kalınlığında, şöyle hatta şöyle gösterirsem daha iyi olur. Yani bu kağıdın kalınlığı milimetrenin onda biri kadar olabilir ama katlandıkça hızla hızla o kalınlık artmaya başlıyor üst üste geldiği için katlar. Ve neredeyse bakayım beş altı milimetre kalınlığında, neredeyse yarım santimetre kalınlığında bir çubuğunuz oluyor elinizde. Selülozdan üretilmiş, yani tahta sayılır bu. Bir tahtayla açmak gibi ve gayet de sert, profil de uygun şekilde olduğu için tık diye açabiliyorsunuz. Tabii çakmakla bu şekilde şişe açma konusunda pratiğiniz olması gerekiyor. Benim var bu şekilde çok fazla pratiğim. Çok fazla kola açtım bu şekilde çakmakla. <laughs> Bu arada şöyle bir de e, kapışma yapabiliriz. Challenge yapabiliriz. Ben kanalda challenge yapmıyorum. Challenge yapabiliriz. YouTube abi burası. Şöyle bir challenge yapabiliriz. Siz bana gerçekten kullandığınız en tuhaf şişe açma tekniklerini gösterebilirsiniz. Yani fazlaca da tuhaf olmasa iyi olur aslında. Yani belli bir sınırlar çerçevesinde tuhaf, değişik, ilginç bulduğunuz sağda solda gördüğünüz videolar da olabilir. Ben de onları test edeyim. Video nereden nereye geldi? Bilim diye başladık. Bilimsel şeyleri test edeceğiz diye başladık. Şişe açmaya geldik ama bu da sonuçta bilimin parçası. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz, ben çok beğendim, çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bay bay. Bu arada sodayı önceden açmamıştım. Şu da kanıtı olsun. Açılmamış yani, gayet gazlıydı. Evet arkadaşlar. Şurada ücret, ücret ne, ne yazıyor orada, bir şey yazıyor. İşbirliği. İşbirliği, ücretli ortaklık mı yazıyor? Ücretli tanıtım içerir. İçermez arkadaşlar ücretli tanıtım falan. Bu vardı. Neyse.